Merhaba arkadaşlar, Bereketli Soframa hoş geldiniz. Zeytinyağlı fasulye tarifi vereceğim. İlk önce fasulyelerimizin baş kısımlarını alıyoruz, temizliyoruz. Varsa kenarında kılçıkları, onları da temizliyoruz. Benim aldığım fasulyeler çok güzeldi. Hiç kenarlarında kılçık yoktu. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Yaz aylarının en güzel yemeğidir bence zeytinyağlı fasulye. Temizlediğimiz fasulyeleri ortadan ikiye bölüyoruz. İsterseniz e, ortasından kesip bir daha ortasından kesebilirsiniz. iki adet soğanımızı ince ince doğruyoruz. Sonra beş diş sarımsağımız var. Onları da soğanın içine ince ince doğrayalım. Sarımsak bu yemeğe lezzet katıyor. Biberlerimizi de istediğimiz büyüklükte doğrayabiliriz. iki adet kabuklarını soyduğumuz domatesi, onları da güzelce doğrayalım. Ya bunları çok küçültmeye gerek yok çünkü fasulyenin içine eriyip gidecek bunlar. İsterseniz rendeleyin. Nasıl arzu edersiniz. <coughs> Ben çok tahta kullanamıyorum. Elimde doğramayı tercih ediyorum. İsterseniz siz tahta kullanabilirsiniz.
Tenceremize bir fincan zeytinyağı ilave ediyorum. Ardından soğanlarımızı, biberimizi, sarımsağımızı koyalım. Hep birlikte güzelce kavuralım. Bir kaşık tuz ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı karışık biber ve domates salçası ilave ettim. Salçanın kokusu biraz çıkana kadar kavuruyoruz. Domateslerimizi ilave ediyoruz. Hep birlikte birazcık kavuruyoruz. Ayıklayıp yıkayıp temizlediğimiz fasulyeleri de ilave ediyorum. Arkadaşlar ben düdüklü tencere tercih ediyorum çoğu yemeklerimde. Bunu da düdüklüde yapacağım ve hiç su koymayacağım. Biraz sararana kadar fasulyelerimizi kavuruyorum. Kapağını kapatmadan.
İki tane küçük küp e, şeker koydum. Biraz daha tuz ilave ediyorum. Hepsini karıştırıp güzelce harmanlayalım. Tenceremizin kapağını kapatalım. Düdüklü tenceremizi. Eğer normal tencerede yapacaksak biraz su ilave edelim. Bir çay bardağı kadar su ilave edelim. Benim fasulyem on beş dakika düdüklü tencerede on beş dakika pişti. Bakın fasulye kendi suyunu bile bıraktı. Gerçekten düdüklüde yaparsanız hiç su, su ilave etmeden çok lezzetli oluyor. Kendi suyuyla pişiyor. Domatesin suyu, kendinin suyu yetiyor. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.